Efendim sıradaki haberimiz Yurt dışı Dış Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı ile alakalı. Biliyorsunuz koronavirüs her tarafı sardı. O yüzden de e, Yurt dışı Dış Türkler Başkanlığı hem e, akraba Türklere hem de vatandaşlarımıza nasıl bir e, yaklaşırız, onlara nasıl ulaşırız, onların dertlerine nasıl cevaplar veririz? Bunları düşünerek e, önemli çalışmalar içerisine girdiler. İşte onunla ilgili bir haberimizi önce bir seyredelim, daha sonra da e, bir canlı bağlantımız olacak.
Malumunuz Covid on dokuz koronavirüsü yüzünden e, sadece bizim değil, dünyanın çok farklı noktalarında uluslararası etkinlikler ve buluşmalar iptal edildi.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, Avrupa'da yaşayan vatandaşlar için Dünyadaki Türkler Evinizde mottosuyla internet üzerinden canlı dijital konser programları düzenliyor. on yedi Mart'ta Almanya'daki genç yeteneklerden Ali İnsan'la başlayan dijital etkinliğe on dokuz Mart'ta dünyaca ünlü şarkıcı, piyanist, aranjör ve söz yazarı Karsu Hollanda'dan katıldı. Karsu'nun piyano konseri özellikle yurt dışında büyük ilgi gördü. Y T B'nin YouTube kanalı üzerinden canlı olarak yayınlanan kırk beş dakikalık Karsu konserini otuz bin aşkın kişi izledi. yirmi iki Mart Pazar günü dijital konserde dünyada ve Türkiye'de dombra müziğiyle ünlenen Arslanbek Sultanbekov eserlerini geleneksel müzik aleti dombra ile seslendirdi.
Anaylar eskenine oy berip, yüreklerge ses berip, gözyaşı kızganmaslar. Eskenine oy berip, yüreklerge ses berip, gözyaşı kızganmaslar. Hey dombıra.
Türk vatandaşları için moral niteliğinde olacak bir diğer konser, dünyaca ünlü ilk Türk kadın neyzen Burcu Karadağ tarafından yirmi üç Mart Pazartesi günü düzenlendi. Bu akşam Rusya'dan bir Türk vatandaşı, Moskova'da müzik eğitimini sürdüren Türk kızı piyanist Damla Koşar, piyano ziyafeti sunacak. Gelecek konserler ise yirmi beş Mart'ta Mısına Yıldırım, yirmi sekiz Mart'ta ise Mehtap Demirkabak kemane ile halk müziği konseri verecek. Salgın dolayısıyla evlerinde vakit geçiren yurt dışındaki Türk vatandaşları için Y T B tarafından düzenlenen dijital konserler önümüzdeki haftalarda da devam edecek.
Evet, yine Y T B güzel işlere, güzel e, olaylara imza atmış, tebrik ediyoruz. E, dijital ortamdan hem akrabalara hem de e, soydaşlara ulaşabiliyorlar. En azından şu ortamda moral için çok önemli. E, şu anda e, Skype canlı hattımızda Y T B Başkanı Sayın Abdullah Eren var. Efendim iyi, iyi akşamlar diyeyim. Orada akşam zaten.
Evet, teşekkür ediyorum Zeki Bey. Ben de sizlere iyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun beni konuk aldığınız için.
Efendim çok güzel faaliyetleriniz var. E, seyrettik, e, de, sizi takip ediyoruz. E, akrabalarımıza ve soydaşlarımıza e, bu ortamda çok güzel faaliyetler yapıyorsunuz. Ama zor oluyor tahmin ediyorum. Koronavirüs biz sizi de etkiledi. Ee, önümüzdeki planlar nedir? Yani bu tür güzel faaliyetler devam edecek mi? Daha sonra neler yapmayı düşünüyorsunuz? Biz de Kanal Avrupa olarak zaten buradayız. Size her türlü hizmeti, desteği de vermeye hazırız efendim.
Çok teşekkür ediyorum Zeki Bey. Öncelikle sizlere ve sizin şahsında, sizin şahsınızda Kanal Avrupa'nın tüm çalışanlarına gönül dolusu muhabbetlerimi gönderiyorum. Ondan sonra bu yayını izleyen Avrupa'nın dört bir tarafındaki vatandaşlarımıza muhabbetlerimi gönderiyorum. Tabii sözlerimin başında şunu ifade etmek istiyorum. Kanal Avrupa hakikaten kurulduğu günden itibaren bu korona sürecinde de gördüğümüz gibi Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın, Türklerin her zaman yaptığı yayınlarla yanında olmuştur. Bu açıdan da sizlere öncelikle teşekkür ederek konuşmama başlamak, başlamak istiyorum.
Peki efendim, buyurun.
Tabii sizlerin de bahsettiği gibi korona sadece Türkiye'yi değil, sadece Avrupa ülkelerinin, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız değil, dünyanın şu an yüz elliye yakın ülkesinde küresel bir salgın olarak maalesef yayılmış durumda.
Evet.
Tabii biz Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı olarak ana çalışma alanımız Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız olmak üzere dünyanın dört bir tarafındaki Türkler ve vatandaşlarımız. Dolayısıyla Türkiye diasporası.
Evet.
Soydaş akraba topluluklara yönelik tabii ki çok fazla faaliyetimiz var. Diğer taraftan Türkiye'de on altı bin uluslararası öğrencimiz var. Y T B tarafından getirilen. Şu an tabii öğrencilerimiz yurtlarda, onların e, aynı zamanda ülkelerine dönüşü ve yurtlarında barınmasıyla alakalı süreçleri idame ettiriyoruz.
Evet.
Ama bizim için en önemlisi, sizlerin de hedef kitlesi olan, başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın değişik ülkelerinde yaşayan vatandaşlarımız veya o ülkelerde vatandaşlığa sahip olan Türkler.
Evet.
Bizim öncelikli faaliyet alanımız e, diasporumuza yönelik. Tabii korona süreci başladığında biz neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde öncelikle önümüze şu geldi. Kısa süreli olsa Avrupa'ya giden, turist veya öğrenci olarak giden Türk vatandaşlarıyla bir şekilde Türkiye'de kalan, aslında Avrupa'da yaşayan, mavi kartlı ya da oturum izniyle Avrupa'da kalan vatandaşlarımızın ikamet ettikleri ülkelere geri gitmesi.
Evet.
Burada Sayın Fuat Oktay, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay'ın başkanlığında Dışişleri Bakanlığımızın ilgili temsilciliklerinin, temsilciliklerinin koordinasyonunda bir koordinasyon mekanizması kuruldu ve e, uçaklar geldi gitti.
Evet.
Şu an itibariyle Avrupa'ya Türkiye'den yolcu taşımaya yönelik bir uçuş yok. Fakat e, kargo uçakları hala devam ediyor. Biz en başından beri sürecin teknik kısmında e, vatandaşlarımızdan, Avrupa'daki Türklerden bize ne tür talepler gelebilir diye hep baktık. Tabii burada öncelikle moral motivasyonu yüksek tutmamız çok önemli. Bakınız, ben her gün Avrupa'dan, farklı ülkelerden dört beş vatandaşımızla konuşuyorum. İsveç'ten Hakkı abimizle konuştuk. Kendisi korona hastası, altmış beş yaşında. İngiltere'den e, telefona bağlamadan evvel ulaşmaya çalışıyordum. Yine Hatice Hanım var, doktor, kendisi korona e, salgınına maalesef yakalanmış durumda. Moral motivasyon için vatandaşlarımızı arıyoruz.
Tabii çatı S T K'larımız var. Çok farklı siyasi görüşlerden, farklı ideolojilerden inanın hepsiyle görüştük ve görüşmeye de devam ediyoruz. Acaba bu S T K'larımız koronaya karşı neler yapıyorlar? Bu salgınla alakalı vatandaşlarımızı nasıl bilinçlendiriyorlar? Bununla alakalı biz ne yapabiliriz diye görüşüyoruz. Diğer taraftan başkonsolosluklarımız ve büyükelçiliklerimizle iyi bir irtibat içerisindeyiz. Gün gün tabii Avrupa'da maalesef hayatını kaybeden vatandaşlarımızın, e, e, diasporamızın sayısını da takip ediyoruz.
Maalesef.
Bizdeki son sayı bugün itibariyle Avusturya'da, Hollanda'da, İsviçre'de, İngiltere'de, İsveç'te, Fransa'da, Belçika'da e, ve Almanya'da vatandaşlarımızın hayatını kaybettiği ve toplam Avrupa'da bu sayının otuz üçe yükseldiği.
Evet.
Tabii bunlar gün gün değişiyor. Burada şu hususu sizlerin aracılığıyla belirtmem lazım. Tabii ilk ölümler gerçekleştiğinde vatandaşlarımızın şöyle bir arzusu olmuştu. Yani biz memleketimize gelip orada defnedilmek istiyoruz diye.
Doğru efendim.
Bu, bununla alakalı tabii Uluslararası Havacılık Kurumu'nun ve Dünya Sağlık Örgütü'nün bir takım tavsiyeleri olmuştu. Ama burada nihai olarak Türk Hava Yolları'nı dinleyeceği merci e, Türkiye'deki Bilim Kurulu. Türkiye'deki Bilim Kurulu da gerekli önlemlerin alınması halinde, gerekli prosedürlerin ve regülasyonların yerine getirilmesi halinde yurt dışında koronadan da olsa vefat eden insanların, vatandaşlarımızın Türkiye'ye gelmesinde e, kargo uçağıyla herhangi bir beis olmadığını, fakat yanında herhangi bir insanın taşınamayacağını şahsın ama cenazenin gelebileceğine ilişkin bir karar verdi. Bu karar üzerine de tavsiye kararı üzerine de Türk Hava Yolları bu tavsiye kararını E, uygulamaya koyup e, şu an Avrupa'dan, tabii burada ilgili ülkelerin de izin vermesi çok önemli.
Uygulayacak. Evet.
Ama şu an o prosedürler de devam ediyor büyükelçiliklerimiz nezdinde ve e, benim takip edebildiğim kadarıyla ki bizim kurumdan bir uzman arkadaşımız, biliyorsunuz Y T B'de çok fazla diasporadan, Avrupa'dan e, arkadaşımız var.
Doğru. Evet.
Bizim bir arkadaşımızın, kurumdan bir arkadaşımızın amcası vefat etmişti Hollanda'dan.
Doğru. Allah rahmet eylesin.
Onun da içinde olduğu e, uçak sanırım bugün itibariyle Türkiye'ye gelmiş oldu. Burada tabii tüm önlemler alınıyor. Onu söylemem lazım. Tabii işin bu kısmında biz e, tüm paydaşlarla görüşüp mevcut durumu almaya çalışıyoruz.
Yani bizi unutmuyorsunuz, onu biliyoruz.
E, şunu söylemem lazım Zeki Bey. Hakikaten e, ben bir buçuk yıldır bu kurumun e, başkanıyım. Benden evvel de kurum sekiz on yıllık bir kurum.
Evet. Evet.
Hakikaten ben daha önce başka Cumhurbaşkanlığında, Başbakanlıkta farklı görevlerde bulundum. Ama şunu görüyorum. Gerçekten Türkiye'de, Ankara'da, yurt dışında yaşayan vatandaşların, sürekli orada ikamet eden Türklerin, diasporanın haklarını savunan bir kurum var.
Evet.
O da hakikaten bu kurum. Ee, bizim kurumumuzda çok fazla ailesi Avrupa'da yaşayan insan olduğu için, uzman arkadaşımız olduğu için çok fazla tabii sürekli o gündem burada ve biz Avrupa, bunu Ankara'da Ankara'da sürekli gündeme getiriyoruz. Ben çok sözü uzatmadan biz ne yapıyoruz? Müsaadenizle oraya e, gelmek istiyorum.
Evet.
Tabii bu süreçte moral motivasyonu çok yüksek tutmak lazım. Lütfen evde kal diye bir çağrımız oldu vatandaşlarımıza.
Evet.
Vatandaşlarımızın e, mümkün olduğunca evlerinde kalmalarını rica ediyoruz. Türkiye'de de şu an süreç böyle. Diğer taraftan siz zaten haberlerinizde biliyorsunuz. Almanya'dan Avusturya'ya, Hollanda'dan Amerika'ya, hatta Bulgaristan'a kadar Türklerin yaşadığı çok farklı yerlerde işte fırınlarından bedava ekmek veren, e, spor e, düğün salonlarını açan, yaşlılara erzak dağıtan, Çok fazla yardımlaşmaya yönelik örnekler var.
Evet.
Hakikaten Avrupa'daki Türkler korona sürecinde Avrupa toplumuna toplumsal dayanışma nasıl olur? Bunun örneklerini gösteriyor.
Gösterdiler. Efendim bir, bir, ben de Sayın Y T B Başkanımızdan e, bir şey e, hatırlatmak istiyorum efendim. E, Miraç Gecesi'yle çok güzel bir yayın yapıldı. Yani insanlar camiye gidemiyorlar ama Miraç Gecesi'nde o güzel yayınla bizim kanalın, Kanal Avrupa'nın da canlı vermesiyle birlikte gerçekten evde insanlar moral buldular. Ramazan ayında da tahmin ediyoruz yine e, bu koronavirüs nedeniyle camilere, ibadethanelerimize gidilmeyecek ama en azından güzel camilerimiz var, minareli camilerimiz var. Buradan günlük olarak Ramazan'ın her günü bir ayrı şehrimizden, bir ayrı ülkeden yayınlar yapılabilirse insanlar en azından e, morallerini yükseltirler. Aynı zamanda da dua etme imkanı bulurlar. Böyle bir de e, fikrimi size söylemek istedim Sayın Başkan.
Zeki Bey teşekkür ederim. Hakikaten o akşam DİTİB ve Kanal Avrupa işbirliğinde ve tabii biz de Y T B olarak tüm hesaplarımızdan bu Miraç Kandili'ndeki Mevlüd'ü canlı olarak verdik. Biz daha evvel başka programlarda, başka vesilelerle her zaman sizlere destek olmuştuk. Ramazan ayı boyunca da inşallah, tabii ümit ediyoruz, Rabbimizden niyaz ediyoruz ki o zamana kadar bu geçsin.
Çözüm.
Ama tabii önlemlerimizi alacağız. Fakat geçmezse de o süreçte de bununla alakalı e, faaliyetler yapılmasında ben de çok ciddi fayda mülahaza ediyorum. Tabii bitirirken e, çok vaktinizi almak istemiyorum.
Evet.
Şunu söylemek istiyorum. E, siz programın girişinde çok güzel bir video hazırlamışsınız. Biz evet. Avrupa'daki vatandaşlarımıza yönelik şu an daha hazırlıklarımızın başındayız. Almanya'dan Ali İnsan, Hollanda'dan Karsu Dönmez Hanım, yine Neyzenimiz Burcu Karadağ Hanım, Rusya'dan bir Türk piyanist kızımız, hepsi canlı yayınla yurt dışındaki Türklere yönelik yayınlarını yapmış oldular, konserlerini vermiş oldular.
Evet.
En önemli şey moral, motivasyon. Birinci neslimiz, onlar bizim başımızın tacı. Çok zor şartlarda çalışmışlar ve şu an hepsi belli bir yaşın üzerinde.
Eyvallah. Evet.
Onlardan evlerinden çıkmamalarını rica ediyoruz. Faaliyetlerimiz devam edecek. Önümüzdeki süreçte evde kalmaya yönelik bir farkındalık kampanyası yapmayı düşünüyoruz. İnşallah bunun detaylarını size paylaşacağız. Avrupa'daki futbolcularımız, sanatçılarımız, kanaat önderleri, çatı S T K'larımızın başındakiler, belki büyükelçilerimiz, hepimizin içine alacağımız böyle bir iki dakikalık bir kamu spotu ve arkasından da evde kalmayı ve evde yapılacak faaliyetlerle alakalı vatandaşımızı bilinçlendirmeyi hedefleyen bir kampanya.
Evet. Evet.
Ben tekrardan bu vesileyle beni yayına davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Avrupa
Efendim inşallah önümüzdeki günlerde tekrar alırız. Ee, Sayın Başkan, yani önümüzdeki günlerde gelişmelerle ilgili, yaptığınız çalışmalarla ilgili, bu moral motivasyonlarıyla ilgili inşallah bir daha bağlanırız, bir daha görüşürüz. İyi olurdu.
İnşallah. Tabii ki ben bu vesileyle Avrupa'nın her bir tarafındaki vatandaşlarımıza kucak dolusu muhabbetlerimizi Türkiye'den gönderiyoruz. Türkiye'de de tabii ki e, Cumhurbaşkanımız bu süreçe çok yakından ilgileniyor.
Evet.
Kendisi de e, Avrupa'daki Türklerin her zaman yanında oldu. Bu süreçte de yanında olmaya e, devam ediyor.
İnşallah evde kalalım, önlemlere evet. dikkat edelim, tedbirlerimizi alalım, kişisel e, hijyenimize ve sosyal mesafemize dikkat edelim. Bu süreci en az hasarla atlatalım. Yaz geliyor çünkü yazın Avrupa'daki insanlarımız e, Türkiye'ye gelecekler.
Evet, hasret var.
Dolayısıyla e, hasret var, muhabbet var. O süreci geciktirmek istemiyoruz. Türkiye tüm kurumlarıyla başta Y T B olmak üzere Avrupa'da yaşayan vatandaşların yanında olmaya devam edecek. Sizlere de teşekkür ediyorum ve hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar efendim. Ankara'ya selam olsun ülkemize. Evet. Evet sevgili seyirciler, evet sevgili seyirciler, gördüğümüz gibi Sayın Y T B Başkanımız la önemli bir görüşme yaptık. Avrupa'da yaşayan dünyadaki soydaşlarımıza ve akraba topluluklarımıza önemli mesajlar verdi. Moral depolamak bu e, mevzuda çok önemli. Yani insanların moralli olması lazım mücadele edebilmesi için. Efendim Almanya'da